Kaçar. Allah. Oğlum ben senden daha hızlı koşarım. Evi hiç görmedim daha önce. Adam düzletmiş, beton örmüş herhalde kaymasın aşağı diye. Ev yaptırmış. Halil abi! Geliyor mu? <laughs> Halil abi. Sağ olasın abi, iyilik seni sormalı. Geçmiş olsun bakalım, göze ne yaptın?
Aa yengen yok mu kadar?
Vay yenge fena ya. Vallahi hiç ben o kadar yapma dedim yengeye de. <laughs> Kapı çarptı diyeceksin abi. <laughs> İkizler büyüdü abi ya.
Sekizler ne yaptı? Büyüdü mü?
Okuyorlar birinci sınıfta.
Sabri hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk Halil abi.
Ne yapalım?
İyilik be abi, seni sorma bakalım.
Lan hayvan yedi.
Neden bu abi? Şeyden mi? Alerjiden.
Aynen ya, eski bok yemediler ya.
Abi ne ödüğünü çözemiyorlar ki acaba.
Vallahi çözemediler. Sabri nasıl adamlar bunlar? Evet şuraya açıvereyim istiyorsan git oraya.
Vallahi. Tamam. Sen orada açıver zaten, hortumdaki de sıcaktır abi. Lada solumuş solumuş. Nasıl abi?
Motora binmiyor musun sen?
Ya motora bineceğim de şimdi yasak var ya. Buna şey aldık, serbest dolaşma kağıdı aldık.
Bugün Mecidiye'den gidiyordum.
Hı.
Motosikletine giden sen miydin?
Değil değil. Arabayla geziyorum, motorla gitmiyorum.
Bağbaşı'na gitmedin değil mi?
Ha git. Şöyle geniş aldırayım.
Bu ne oluyor Sabri?
Kamera, video kamera abi.
Çektiğini yedin he?
Aynen öyle. Yaptığımız işi çekiyoruz.
Niye?
Hı?
Niye?
Şey bir internete veriyoruz abi.
He.
Şu at sineklerini göstereyim ya. Bir sürüler de kaçtılar mı, ne yaptılar? Aha. Ben göremiyorum. Bunlardan belli başlı köylerde vardı. Çoğaldı gitti.
Niye?
At sineği.
He.
Var mıydı sizler sene? Yoktu. Böyle son 5-6 senedir var.
Ya bu şey motor yanık ya var ya, dumanlı çıkarıyor.
Aha. Çıkartır tabii.
Hemen öldürüyor.
Size manzarayı da göstereyim. Görünüyor mu buradan bilmiyorum ama şöyle yavaş yavaş döndüre döndüre çatının olduğu yere kadar gelem en azından.
Kafa bandını unutmuşum. Kafa bandını alaydım. Daha güzel çıkardı da. Salak. Sen görmeden yaptım ben.
Neyi? Hava işte böyle sıcaktı. Birinin gitti yatağına yattı koyun. Bir pire bindi. Bu pire yalnız halen daha devam ediyor. Böyle tertemiz bir koyundu ya. Yıldız gibiydi vallahi. Ot çöp bulamıyordu ama tertemizdi, yıldız gibiydi. İçtiği su yarıyordu. Günlük 2-3 kere çeşmeye gösterdim ben.
Dur şimdi fazla bitmeden kapatayım ben bunu.
Tamam hadi güle güle.
Ha, çok sıcak içerisi artık. Evde koyun kalmaz arkadaş. <laughs>
Oldu değil mi?
Evde koyun kalmaz diyorum ya. <laughs>
Çıktınız. Sen
Dur ben de çıkayım abi. Oh sağ.
gönder gelsin de.
Aynen gönder gelsin şu tiplere bak.
Gönder gelsin.
<laughs> Kalabalık çekim yapalım.
Ses kayıt alıyor mu?
Alıyor tabii. <laughs> Kuzulara yapmadık, koyunlara yaptık sadece.
Gönder gelsin de bağır.
İyi maşallah. Ha yapılmamış mı ona? Dur bakayım.
Tamam acele etme abi.
Dur boyayayım da salalım. Tamam. Bir kere de şöyle gezelim aralarında da.
Hı hı.
<laughs> Yıldız gibi yapmışlar. Gidin lan sonra yalarsınız, bir bakalım size. Gördün mü? Öğleden sonra bir rüzgar çıkıyor. Var mı burada da, çok mu öyle?
Çıkıyor. Kimi zaman ben yoğun da benim tabancalar patlatlar.
<laughs> Hareketlere. İyi kuzular maşallah ya.
Hı?
İyi kuzular diyorum maşallah.
Sattım bir 20 tane abi.
İyi yapmışsın abi ya.
Büyükler oldu.
Büyüklerinden göndereyim.
Bu kadarlar da.
Bunları da damızlık bıraktım. Yıldız.
Daha bizim bir 15 tane daha çıkar canlı sağ.
Ne olur abi. Al abi. Şunu vereyim ben sana.
Çekiyor mu daha?
He?
Çekiyor mu daha?
Çekiyor çekiyor, çıkarım kapatayım. Eski taş evler, taş duvarlar. Gerçi taş evler yıkılmak üzere. Bazıları gene bakılmış. İçinde insan kalınca dayanıyor. Tarlaları gösterelim şöyle, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Böyle küçük küçük bölme bölme. Şöyle karşıda var. Ben görüyorum, kameradan göremiyorum ya. Ne böyle? Arkadaş anlayamadım bu işi ya. Hayır, boyum da o kadar uzun değil ki. Şöyle kamera niye göremiyor bunu? Diyeceğim. Böyle yaklaştırsam görünür mü? Evet, gözükür. Evet arkadaşlar, küçük küçük bakın. Tarlalar farm ile oynamalık, küçük küçük bölünmüş. <laughs> Miras kala kala. Neyse, yolumuza devam edelim. Toz toprak şöyle. Evet arkadaşlar, ağır bir kuraklık var. Her yer toz toprak. Bayağı bir toz yutuyoruz ya. Şöyle zaten görünüyor mu bilmiyorum. Karşıdan toz bulutunu göreceksiniz zaten. Bulanık hava. Bayağı. Nem mi diyeceğim de nem değil. Nem birikmez böyle. Bizim daha çok işte ovanın tozu. Aşağıda şöyle gözüküyor. Biraz bulanık gözüküyor karşı dağlar. Şimdi arkadaşlar buradaki yetiştirici daha önceden bir ivermektin preparatı uygulamıştık. Memnun kalmış olacak. Bu sefer de enterotoksemi çelerme aşısı, hayvanlarına çelerme aşısı uyguladık.
Ve birkaç tane şikayetini dinledim yetiştiricinin. Şimdi öncelikle uyuz için konuşalım. 3 tane merinos koç aldım diyor. Merinos koçtan hayvanlarıma geçti. Ben daha önceden hiç görmedim. Yani hayvanlarımda yoktu. Hayvanlar zaten yerli. Yani merada ne bulup ne yiyebileceğini biliyor hayvanlar. Tabii işte bu uyuz çıkınca bayağı bir stres olmuştu. Ondan sonra şimdi enterotoksemi aşısı yaptık. Ben daha hayatımda çatlak falan görmedim. Bir tek işte mastit falan oluyor dedi. Artı hayvanlar yerli olduğu için hani kuzularımız tamam küçük oluyor ama eti gerçekten lezzetli oluyor dedi. Şimdi yerli hayvanı bu bölgede çok ucuza alırlar arkadaşlar. Bu kesimciler, cambazlar. Fakat aslında eti çok pahalıdır ve çok değerlidir. Yani neden böyle bir arada fark oluyor onu da anlayamıyoruz ama işte yerli hayvan ağırlık basmıyor, büyümez falan diye ucuza yetiştiriciden kapatıyorlar. Bir de köylerin ulaşılması zor diyeceğim de her yerde asfalt yol var arkadaş. Şimdi şuradan Ceviz dediğim köy Seyit Gazi'nin bir köyü, oradan çıksa yarım saatte Eskişehir'de adam. Eskişehir'in merkezinde, göbeğinde. Tabii değişik. Yani yetiştiriciden çok ucuza alınıyor. Böyle hayvanları direkt yetiştiriciden almak lazım, biliyor musun? Böyle şey direkt karkas şeklinde. Hazır orada kestirip edip en azından böyle ağız tadıyla et yersiniz arkadaşlar. Şimdi bizim bölge merinos. Bazen kesimlik merinos denk getiriyoruz, alıyoruz. İşte kesiyoruz. Eti yağ bildiğiniz yani et de diyemem. Çoğu yağ çıkıyor. Yağdan zaten eti yiyemiyorsunuz ama yerli koyun en azından kuyruk yağı falan küp küp kes, kuyruk yağını ye yani, çatalla banma. Neyse devam edelim. Şimdi bir tane tohumlamaya gideceğiz. Gidip bir inek tohumlayalım arkadaşlar beraber Erten'e. Bakın buralarda cennetten bir köşedir ya. Şimdi vadiden bir akarsu akıyor. Küçücük böyle şıkır şıkır. Etrafındaki hem tarlalar sulanıyor hem bazı geçtiği yerlerde canı görüyorsunuz. Tabii köye yaklaştıkça bu kalmıyor. Daha çok şuradan şu taraftan dolanıyor. Böyle göstereyim. Oradan dolandığı için burada can yok fazla. Şöyle kamerayı da düzgün tutamıyorum ya. Hem araba sürüyorum hem kamera tut. Şuraya bakın, hemen ağaçlar dibinde zaten. Derenin geçtiği yer kendini belli ediyor. Halil abi. Horaz. Gel. Gel öyle bakma yan yan. <laughs> Hemen kaçıldı abi. Vah arkadaş ya. Arkadan yetişmeye birebir. Şimdi hasta inek varmış. İki tane, ona bakacağız. Neden hastalanmışlar acaba? Şöyle bak göstereyim. <laughs> Yetiştiricilerin önlemleri de evde kimse yok mu acaba bu kapıyı? Allah Allah. Şu kapıdan mı? Dışarıdan kapatmışlar. Kimse yok gibi sanki. Allah. Oğlum git.
Ya gelmiş ama sorun
<laughs>
Açık. Ya Sabriye.
Buyurun Meltem.
Açık be. Ben uzun bu Perşembe gün 3-4-5 gündür yemiyor bunlar. Bu da yemiyor şimdi.
Hangisi? İkisi de mi yemiyor?
Büyük de yemiyor.
Yeme vurdurmayasın abi sen ona.
Bu işte senden verdiğiniz şeyi getirdik ya.
Bak aslanım sakın ha. <laughs> Korkuyorum ben senden. Ne yapacağım belli olmaz senin.
Açık lan git şuradan. Niye yemiyor yavrum bunlar? Şimdi olanlar haber göndermişler. Biz fi veriyoruz. Fi biraz tutkuluydu. Bu ciğerlerine bir şey yapar mı?
Ciğerlerine bir şey yapmaz da. Bir bakacağım. Bakalım bakalım neden yemiyormuş ya. Şimdi öğreniriz. Bak kızım bakayım. Bak. Bak maşallah maşallah.
Bunda buzağı yok dedi babam. Sonunda var dedi de. Dur.
Tamam hemen. Şimdi bir şey yapmayacağım lan. Bir derece sokacağız da oraya. Heh. Merada yayıyor mu abi sen bunları?
Yok canım hiç koy vermiyoruz.
Abi bunlar üşüttü herhalde bir yerden ya. Bu ne böyle?
He?
Bunlar üşüttü, grip gibi bir şey var bu ikisinde de. Şapma olmaz değil mi öyle köyde?
Yok yok yok.
He?
Hiç dışarı çıkar. Anca suya çıkarıyoruz buraya. Buraya bağlıyorum yemiyorlar.
Tamam.
Ösürüyorlar. Bu Sabri.
Yani öksürüyorlarsa olabilir abi.
Durmadan öksürüyorlar.
Öbürünün ateşine de bakalım da.
Ha babam buna gebe dedi. Sen de ultrason varsa bak, gebe değil ise
Yok, gerek yok ya. Baktıysa gebe dediyse sıkıntı yok abi.
gebe dedi. Hani sende şey vardı gebe, o bakıyordun.
Aha. O yanımda değil abi.
He?
Yanımda değil, yanımda değil.
Yanında değil.
Ya o elle de anlaşılır, o şey olmaz.
Gebe bu 3-4 aylık gebe dedi buna.
Sütünü sağlıyor mu sen bunların?
He?
Sütü sağlıyor mu?
Bunu sağmıyoruz. Buzağı var, emziriyoruz. Şunu sağıyoruz.
Kaç litre veriyor süt?
10 kilo, 8 kilo veriyor.
10 kilo 8 kilo veriyor diyor.
Bu inne yapınca süt olmaz mı?
Yok ya, sütü şimdi ona göre iğne yapacağım ben. Hani süte geçmeyen yapacağım ki. En azından.
He, yap da. Yalnız bunları kurtaram Sabri. Değil ise ben bunları satayım ya.
Bu da 40,5 derece ateşi var.
Hangisinin onun?
Bunun 40,5, bunun 40,7.
Daha fazla.
Daha fazla.
Daha fazla.
Hayvanlar yanıyor. Ondan dedim acaba şapmap olmasın birden.
Neden acaba lan?
İşte köye hayvan gelir şapmap olmasın başımıza bela diyeceğim de. Şöyle bir ciğerlerini de dinleyeyim ben. Aha zinciri mi kırdı o?
Ben gidiyor.
<laughs>
Ben kopardı lan.
Dama bağlayamıyor mu?
Kapattık mı Sabri? Sabri kapattık Sabri. İşi kapattık Sabri.
Hangi?
Gel.
Dışarı mı çıktı?
Kapattık gel bakalım. Sabri gitti kapatıyormuş ya.
Dışarı mı çıktı abi? Ben ne bileyim abi. <laughs> Kaçacağını bilsem hiç ellemem de. Sığamazsın. Düveye firar koydurduk valla. <laughs> Gidelim, kapıyı açık bırakmışız. Gidip yakalayalım düveyi. Geliyor mu? Geliyor mu yenge? Kapışıyorum. Neyse biz de o sırada şunun akciğerlerini dinleyelim beraber. Bak bir şey yapmayacağım. Stres yapma kızım. Heh. Ciğerler fena.
Şapma acaba bir bakalım lan. Şöyle salyak mı ama? Şöyle öbür tarafa dolandı, getirelim bari.
Sen şu değini alın.
Şunu aldım. <laughs> Kötü bir şey almışım elime, demek ki şunu alayım.
Onu koy bir tarafa şuraya.
<laughs> Tamam.
Kapatacağım çıktı gitti o zaman sonra.
Ya ben ne bileyim zinciri koparacağını bilemiyorum abi.
Bu kapılarda.
Lan bunlar daha beter ya. Şunlara bak. <laughs> Of of.
Sabri buraya git.
Nereye gitti?
Orada.
Ha şu açık alanda mı abi?
Geri mi döndün?
Vallahi abi bu tarafta yok be.
Yok mu orada?
Yok yok. Neyse şuraya bir dolanayım ben bakayım. Ta başka yerlere kaçırmayalım. Bu da yıkılmış. Tamam tamam abi. Bakayım da. Burada gözükmüyor abi ya. Yok yok abi. Burada yok be yenge, ne taraf? Oraya mı girdi acaba? Ha buradaymış buradaymış abi dur. Buradaymış buradaymış dur. Kovalayayım mı o tarafa mı kovalayayım yenge? Tamam o tarafa kovalayayım. Haydi kızım yürü. Sopaya bile gerek yok. Beni görsen kaçarsın. İnek kaçtı yenge ya. Zıngır zıngır. Bak bak. Aman yenge. Girer mi oradan acaba? Karşı tarafa kaçmasın bu sefer de. <laughs>
Mahmut amcan nerede?
Mahmut amcam öbür tarafta ya.
Şuraya gelivereyim.
Ben koşup durayım oraya yenge. Dur. Dur ben koşup durayım.
Gidebilsen kızım.
İnekten hızlı mı kaçar? Allah. Oğlum ben senden daha hızlı koşarım. <laughs> İnekten hızlı mı kaçar? Gir kızım oraya. Dur. Dur yenge. Eyvah eyvah. Geçtim ben onu. İçsin suyunu da. Tamam yenge. Oh. Ha buradan kapıyı da kapatmışız be.
Dur yenge orada. Sen biraz daha geri git yenge de ben kapıyı açayım. Mahmut abim kapıyı açsana. Kapıyı aç, aç kapıyı. Aç aç yenge. <laughs> Lan şap mı lan yoksa? Dur bakayım. Yenge dama bağlayamıyor muyuz? <clears throat> Bağlayalım onu da. Dilim damağım kurudu. Dama bağlayalım onu da.
Dur dur bağlayalım.
Bir bakalım neyi var. O oradan gene kıracak abi şey.
Gitmez gitmez, orayı kapalı.
Orası kapalı kızım, orası kapalı. Dön geri dön. Dön. Dön kızcağızım dön. Hadi içeri. Bak köpüş kanka. Yürüyorum ama arkamdan hareket yapma.
Bunu bu dağı emiyor, bu dağı yendiriyoruz bunu.
<laughs> Ya onu bağlayam abi de.
Bunu ben daha alayım.
Bağla. Bağla sen onu yabancı belki çocuğu.
Bir bakalım. Beni yabancılar zaten yenge. Hepsi benim ne olduğumu biliyor direkt.
Tabii ya, amca da iyi.
Ya.
Görünce cin görmüşe dönüyor baksana. Nasıl zincir koparıp kaçtı.
Abi niye bile ki zor vurduk kendi ayağına bastırdı bak.
<laughs> Ya siz vuramanız artık yenge de.
Ya, ya, alan alan.
Yani yaştan artık.
Baban akşamına bu karnı şiş.